Daha önce kızarmış beyin denediniz mi? Beynimizi bir önceki videodaki gibi haşladık. O kısımları tekrar göstermiyorum.
Bir su bardağı unun içerisine pul biber, toz kırmızı biber, karabiber ve tuz atıyorum. Bunu güzelce karıştırıyorum. Bir yumurtayı çırpıyorum. Beynimizi şöyle iri parçalar halinde doğruyoruz.
Görüntüsü pek iç açıcı değil tabii.
Sonuçta beyinle bekliyoruz başka yumuşak yumuşak bir şey. Beyinlerimizi önce una, sonra yumurtaya buluyoruz. Ve kızgın yağda kızartıyoruz.
Tadıma geçiyoruz.
Hani beyin kızarttığımı bilmesem karnabahar kızarttım diyeceğim. Haşlama yediğimizden sonra bu gayet lezzetli bence.
Yani bu daha yenilebilir ama bunu da tercih etmem ben ya. Yani çok öyle aman aman bir lezzeti yok yani beynin.
En azından görüntüsü daha normal. Çok yumuşak ya. Vıcık vıcık ağzımın içinde. <laughs> Beynimin etini yedin be.
Sakatat türlerini severim ama beyni pek haz etmem, sevmem. Ben de Meryem teyzeye katılıyorum. Neredeyse beyin olduğunu anlamayacaktım. Ta ki o çok yumuşak kısmı ağızda son kalana kadar. Bence ama güzel ve yenilebilir olmuş.
Yutmak istemezsem yutmama şansım var mı?
Yutmak zorundasın.
Niye?
<laughs> Öyle, bu evde kurallar böyle.
Çok yumuşak. Mm-mm. Ben yemem.
<laughs>